Merhaba çocuklar. Bugün molde kaldığımız soru çözümlerinden devam edeceğiz. Bu da zaten molle ilgili artık en azından mol özelinde çözdüğümüz son soru çözümleri olacak. Bundan sonrası molün birlikte olduğu, artık molün diğer sorulara daha çok entegre edilmiş hali. Bu soru kalıpları çok zorlanılan bir soru kalıbı, karışım problemleri. O yüzden hani bunlara ayrı ayrı bakacağız. Şimdi C2H6 ve C3H4 gazlarından oluşan 0,5 mollük bir karışım 17 gramdır. Buna göre karışımın molce yüzde kaçı C3H4'tür diyor. Şimdi baktığımızda C2H6'nın molekül ağırlığını alacağız. Yani bir tane hidrojen 6 gram. Bir tane karbon da 12 gram. Şimdi böyle baktığımızda 12 12 daha 24, 6 daha 30. Yani birinci maddemiz 30 gram ağırlığına sahipmiş. İkinci maddemize baktığımızda C3H4'e söylüyor bize. 26, 30, 24, 12, 24, 36, 4 daha 40 gram. Şimdi bir kontrol edelim. Burada bir sıkıntı var mı diye. 12, 12 daha 24, 6 daha 30. Öbürüne bakıyorum. 3 taneymiş. 12, 24, 36, 4 tane hidrojenden geliyor. Toplam 40 gram. Şimdi bana diyor ki bu karışım 0,5 mollük bir karışımdır ve 17 gramdır. Hemen soru kalıbına şöyle yaklaşıyoruz. Diyoruz ki bu adam x kadarsa bu adam 0,5 eksi x kadardır. Çünkü toplamları 0,5'miş. Şimdi kütleleri de buymuş. Diyorum ki 30x. Neden? Çünkü ilkine x dedik. Artı 40. Diğerine demiştik? 0,5 eksi x kadar demiştik. Yani molekül ağırlığının molle çarpımı bize neyi verecek? Eşittir 17 gramı. Karışmasının sebebi aslında bunların birazcık daha matematik içeriyor. Bir denklem kuruluş mantığı olması. Yani 17 gram neyden geliyor? Bu madde 1 molü 30 gram. X molüyle çarpılmış, öbür madde ise 1 molü 40 gram. 0,5 eksi x yani kalan neyse 10'la çarpılmış ve ikisinin toplamı 17 gram etmiş. Şimdi devam ettiğimizde işleme 30x artı 20, ne yaptım? 40'ı içeriye dağıttım. Eksi 40 eşittir 17 diyorum. Ve buradan şurası 40x olacak. Buradan x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa getirdiğimde ne oluyor? 10x eşittir 3'e, x eşittir 0,3'e. Şimdi yerlerine tekrar dönüp koyduğumda birinci maddem 0,3 mol, ikinci maddem de 0,2 mol oluyor. Yani 0,5'ten 0,3 çıkarttım. C3H4'üm 0,2, C2H6'm da 0,3 oldu. Bize neyi soruyor? Bu karışımın molce yüzde kaçı C3H4'tür? Bu karışım toplam 0,5 moldü. Bizim elimizde 0,2 kadarı C3H4 diye bulduk. O zaman yüzde x kadarıdır diyoruz. 100'e çarpıp 0,5'e bölüyoruz. Yani ilk sorumuzun cevabı bu şekilde gelmiş oluyor. Buradan içler dışlar yaparak. Şimdi çocuklar bir sonraki sorumuza bakıyoruz. 12. sorumuz bir karışım sorusu yine. Önce bakın litre gördüğüm yerde hemen bunu bir mole çeviriyorum. 13,44 bölü 22,4 dedik. Buradan da ne kadar molümüz gelecek? 0,6 molümüz gelecek. Şimdi devam ediyorum soruya. C3H8 demiş. Hemen x miktar dedim. 0,6 bulduğum için de burası 0,6 eksi x miktar kadar oldu. Karışımı 2,4 mol hidrojen atomu içermektedir. Şimdi karışım soruları birazcık daha karmaşık gelebilir. Devam edeceğim nasıl yaptığımıza. Şimdi hidrojen özelinde özelleştirmemizi istiyor. İlk birleşiğim C3H8 miydi? İkinci birleşiğimde C2H2 miydi? Buna x kadar dediysem buna da 0,6 eksi x kadar mı dedim. Bu adamda bakın hidrojen özelinde özellemem gerektiği için, çünkü bana hidrojeni vermiş, onun özelinde yapacağım. Bir öncekinde gram vermişti, grama eşitlemiştim. Burada hidrojene eşitleyeceğim. Bu adamdan 8 hidrojen geliyorken bu adamdan 2 hidrojen mi geliyor? O zaman ne yapacağım? Bunları katsayılara çarpıp devam edeceğim. Yani diyeceğim ki 8x kadar bundan gelir. 2'yi şuraya dağıttığımda 1,2 buradan gelecek. Burası toplam. Eksi bakın 2'yi bir daha buraya dağıttım. 2x. Bu neye eşit oluyor? 2,4 mol hidrojenime eşit oluyor. 2,4 dedim. Ne yaptım? Sayıları bir tarafa, x'leri bir tarafa attım. 6x eşittir 1,2'ye, x eşittir 0,2'ye. Artık neyi buldum? Molümüzü buldum. Bize karışımda kaç gram karbon vardır diyor. Şimdi karışımları yazıyorum. Ne yapıyorum? Birinci birleşiğim 0,2 moldü. 0,2 eşittir dedim. Birinci birleşiğimde ne kadar karbon var? Sadece karbonu sorduğu için 12, 24, 36 kadar bir M. Şimdi ikinci birleşiğimi yazdığımda ikinci birleşiğimin molü kaçmış? 0,6 eksi 0,2'den 0,4, o da eşittir M bölü 24. Sonrasında 24 ile 0,4'ü çarpacağım. Şunu da birazcık büyütelim. 0,2 ile 36'yı çarpacağım ve gelen sonuçları toplayarak burada toplam karbon atomu kütlesini bulmuş olacağım. Orası da toplamda muhtemelen 16,8 gram yapmakta. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Eşit kütlede karbon atomu içeren. Şimdi eşit kütlede karbon atomu içeren dediğinde çok olana göre karbonumuzu almamız gerekiyor her seferinde. Yani bizim için eşit kütlede karbon atomu dendiği anda ne yapmamız gerekiyor? Karbonları çoka göre eşitlememiz gerekiyor diyoruz. Şimdi baktığımızda bize gram vermiş ve bunları maddelerimizi vermiş. Şimdi maddelerimize baktığımızda ikisinden de eşit kütle alsam bu sağdakinden 36 gram, soldakinden de 24 gram alacağım. Şimdi bunları eşitlemek istiyorsam bir kere ikisinin katsayısını eşitlerim. Nasıl eşitleyeceğim? Bunu 3 ile bunu 2 ile çarparım. Hani temel kanunlarda katlı oranlar vardı ya, işte onu yapıyoruz şu an. Karbonları eşitliyoruz. Yani diyoruz ki C2H6'dan 3x mol alacağım. C3H8'den ise 2x mol kadar alacağım. Ancak böyle karbon kütleleri eşitleniyor değil mi? Şimdi devam ediyorum. Birinci birleşime bakıyorum. Hemen molekül ağırlığına bakıyorum. 30. İkinci birleşime bakıyorum. 12, 24, 36, 44 etti. Şimdi aşağı doğru devam ediyorum. Diyorum ki 3x çarpı 30'dan artı 2x çarpı 44'ten Kaç gelecekmiş? 35,6 gelecekmiş. Bakın burada kütle verdiği için kütleleri eşitledim. Yani kütleden gittim. Neden mesela 3x 2x aldım? Çünkü bana eşit kütlede karbon dediği için karbonu eşitleyebileceğim tek şey birinden 3, diğerinden 2 mol çarpımını almamdı. Yani katlı oranlarda yaptığımız şey yapmış olduk. Şimdi x'leri bir tarafta, kütleyi bir tarafa toplamaya çalışıyorum. Zaten kütledik bir şey yok. 3 kere 30'dan 90, 88 topladığımda 178x eşittir 35,6 yapıyor. Zaten 178'in 2 katı, yani burası belli ki x eşittir 0,2. Çünkü 2 katı 356 178'in belli ki 0,2 katı. Bana neyi soruyor? Karışımın normal koşullarda hacmi kaç litredir diye soruyor. Şimdi x'lerin yerine 0,2'leri koyacağım. 3x'ten ne geldi? 3 çarpı 0,2'den 0,6 geldi. 2x'ten de 0,4 mü geldi? Buranın toplamı 1 mol yaptı mı? O zaman NŞA'da 1 mol ne kadardı? 22,4 litre. Litrem biraz şey gözüktü. Şimdi gelelim son sorumuza. Eşit kütlelerde CH4 ve SO2 gazları içeren toplam 4,6 mol atom bulunmaktadır. Şimdi atom demiş. Biz ne yapacağız? Atom sayılarını eşitlemeye çalışacağız. Buna göre karışımın kütlesi kaç gramdır diyor. Şimdi eşit kütle dediği için bir kere kütleleri eşitleyeceğiz. Sonra atoma bunu geçiş yapacağız. Şimdi baktığımızda ikisinden de eşit kütle alsam CH4 kaç gram ediyor? 12, 14 daha 16. SO2'ye baktığımda kaç ediyor? 64. Şimdi ikisinden de eşit kütle alsam 64'e 64 mü alacağım? O zaman bundan x mol kadar alırken 16'nın 4 katı mı 64? 4x kadar alacağım değil mi? Artık hangisinden ne kadar alacağıma bu şekilde karar vermiş oldum. Şimdi atom bulunmaktadır diyor. Bakıyorum. 4x dediğim içerisinde kaç adet atom var? 1 bundan, 4 bundan, 5. Yani çarpı 5 dedim. Artı bakın toplam dediği için bu adamda da 3 mü varmış? O zaman x çarpı 3 mü dedim. Buranın toplamı neyi veriyormuş? 4,6'yı veriyormuş. Hemen yaptım burayı.
Ne geldi? 23x eşittir 4,6, x eşittir 0,2 mi geldi? Şimdi artık x'in 0,2 olduğunu bulduysam yerlerine yazıp işlemimize devam edeceğiz. Bize ne diyor? Karışımın kütlesi kaç gramdır diyor. Bizim elimizdeki neydi? Bunların mol değerleriydi. Yani CH4'ten çarptığımda 0,8 mol, bu adamdan da 0,2 mol gelecekmiş. Bundan sonra kütlelere geçiyorum. Diyorum ki 0,8 eşittir M bölü 16, 0,2 eşittir M bölü 64. Sonrasında da toplam ne kadar geliyor? 12,8 buradan geliyor. 8 kere 16'dan 128 diye buldum. Sonra bir virgül kaydırdım. 12,8 dedim. Burası da zaten 64'ü 2 ile çarpsam 128. Yine 12,8 geldi. Buranın toplamı da ne? 25,6 gram. Karışım soruları zordur. Yani birazcık mantığını kavramak, kimi neye eşitleyeceğini öğrenmek önemlidir. O yüzden bu soruları birkaç kez izlemenizi ve soruları tekrar tekrar çözmenizi istiyorum. Çünkü birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen yakın kısa bir sürede diğer videoyu da yükleyeceğim sisteme. Önermeyi, takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.